AK Parti kurulduğu günden bu yana sivil siyaseti, demokrasiyi, hukuku, adaleti güçlendirmek için mücadele etmiştir. Bu mücadeleyi de milletimizle birlikte vermiş, her türlü sorun ve sıkıntıda gücünü de milletimizden almıştır. Büyük bir aşkla milletimize hizmet yolunda yürürken terör örgütleriyle, suç örgütleriyle mücadelemizi de milletimizle birlikte göğüsledik. Bu yapılarla en etkili mücadeleyi verdiğimize tarihimiz şahittir. Bu mücadelemiz dün olduğu gibi bugün de devam ediyor ve devam edecektir. Siyasi tarihimizde iftiralarla ülke gündemini değiştirmeye çalışanlara baktığımızda arkalarında farklı farklı örgütlerin olduğunu gördük ve görüyoruz. AK Parti olarak göreve geldiğimiz günden bugüne kadar yaptığımız en önemli işlerden biri milletimize tehdit olan P K K'sı, FETÖ'sü, D A Ş'i fark etmeksizin her türlü terör örgütüyle, mafya ve organize suç çeteleriyle ciddi manada mücadele etmek olmuştur. AK Parti iktidarlarımız döneminde terörle mücadelede gözle görülür bir başarı vardır. Özellikle sınırlarımızın güvenliği, içeride ve dışarıda ülkemiz aleyhine faaliyette bulunan terör örgütü mensupları ile mücadelede ve ülkemizde huzur ve barış ortamının sağlanması ve devamında önemli adımlar attık ve atmaya devam ediyoruz. Son yıllarda dünyadaki olumsuz koşullara rağmen her alanda hızla güçlenen ülkemizin daha da gelişmesi ve kalkınması için mücadele ediyoruz. Biz her zaman demokrasiyi, hukuku, adaleti tesis etme gayreti içinde olduk. Amacımız dünyada itibarı daha yüksek, insan hakları ve demokrasi alanında güçlenmiş, muasır medeniyetler seviyesini yakalamış ve hatta üstüne geçmiş güçlü ve büyük Türkiye'yi inşa etmektir. Bakın ben bir şey söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti her türlü terör örgütüyle, mafyayla, topyekün tüm düşmanlarıyla mücadele edecek kudrete sahiptir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde yürüttüğümüz tüm bu süreçler aynı kararlılıkla devam edecektir. Sözlerimi tamamlarken dört yıl önce bugün Batman'da hayatının baharında yirmi iki yaşında P K K terör örgütü tarafından şehit edilen Aybüke öğretmenimizi rahmetle ve saygıyla yad ediyor. Terörün her türlüsünü lanetliyorum. Öğretmenimizi katleden P K K'yı da ona destekleyenleri de siyasi ve S T K hiç fark etmez lanetliyorum. Aziz milletimizi ve Gazi Meclisimizi saygıyla selamlıyorum.